Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Birkaç soru soracağım şimdi size.
Tabii buyurun.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Hangi okullarda okudunuz? Ne mezunusunuz?
1973 Malatya doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Konya'da tamamladım. Sonrasında liseyi Malatya Turan Emeksiz Lisesi'nde bitirdikten sonra 1992 yılında 9 Eylül Turizm ve Otelcilik bölümünü kazandım. Böylelikle üniversite hayatımız başlamış oldu. 96 yılında 9 Eylül Turizm ve Otelcilik'ten mezun oldum. Mezun olduktan sonra 1999 yılında da eşim Figen Gökçe ile evlendim. Kendisi de İzmir Karşıyakalı. Aslen Eskişehirli ama İzmir Karşıyaka'da doğmuş büyümüş. O gün bugündür Kuşadası'nda ikamet etmekteyim.
Hedefi büyüktür büyük milletin.